Şiire hoş geldiniz. Şairden şiirindeyiz bir kez daha. Şiir nedir diye sorulan bir sorunun yanıtı zordur. Hatta yok da diyebiliriz. Çünkü her şairin kendine göre bir yanıtı vardır. Bildiğimiz bir şey varsa şiirin daha çok sözcüklerden oluştuğu, sözcüklerin uyumu, imgeler, imajlar, metaforlarla anlam kazandığı. Peki tanımı bu denli farklı olan bu edebi türü etkili kılan nedir sorusuna kafa yorduğumda kalbin yol arkadaşı olduğunu görüyorum. Şiir bana göre kalbe giren, kana eşlik eden özel bir damar sıvısıdır. Hatta sızısıdır. Yine bana göre şiir, insanda tükenmeyen bir öğrenme sürecidir. İnsanın dert ortağıdır. Özlenen çok şeye değen derin bir muhabbettir. Özlediğimiz fakat ulaşamadığımız, ulaşsak bile hali hazırda bir kavrama sığdıramadığımız anlamlar gibi. Bir şiirin vuruculuğu bizde farkındalık uyandırır. Şu kötü zamanda, aslında her zaman kötü ya, insanı yıpratan devasa kuşatılmışlığına karşı da bir nefes alıştır şiir. İnsan şiirle kilitlendiği kapıları kırar, ruhunun iz düşümünün nereye düştüğünü hisseder ve o yoldan yürümeyi öğrenir. Şiir eğer çok seviliyor, paylaşılıyorsa işte bu zincirleri kırmasından ve insana sevgiyi armağan etmesindendir bir anlamda. Nefesiniz ve şiiriniz hep çok olsun diyerek şairden şiirine geçiyoruz. Şairden şiiri başlıyor. Bu bölümde şair Mehmet Güler'le şiiri içselleştireceğiz. En Büyük Günah şiiri, yasaklar, tabular, kutsallar coğrafyasında sevdanın başkaldırısını anlatır. Aynı zamanda aşkın isyanıdır bu şiir. En büyük günahtır. Eski destanlarda aşklarda bir kabulleniş vardır. Kadere boyun eğme vardır. Bu şiirde ise sevdaya hak ettiği değer verilir. Sevdanın peşinden koşanlara kaderine boyun eğmeme hakkı vermiştir. Kadere, geçmiş aşklara bir tür isyandır. Şöyle ki, geriye kalan tüm tabuları yık, sevdanın ülkesini yarat. Şiirleriniz çok olsun. Teşekkürler Mehmet Güler.
Gözlerinde yüzüyorum. Dalga boylarını hissederek içimin en derinlerinde. Şafaksız, hafif, ılık gecenin, kıyıları olmayan bir deryanın kollarına bırakıyorum bedenimi. Korkusuzca. Gülüşün dolaşıyor damarlarımda, gülüşün, kartalın serin yükseklik hazzında, bir genç kızın helan uçuşunda dalıyorum kızıl mavi derinliklerine. Sevgilim, kardeşim oluyorsun. Tapınağında baş kaldırıyoruz Yaradan'a. El ele, yeniden kuruyoruz değerlerimizi. Şefaatine sığınıyoruz en eski kardeşliğin ve en büyük günahını işliyoruz hayatımızın. Tövbe etmeyen asi torunları oluyoruz Havva'nın. Ateşte yıkanmış ruhlarımızı, bakir bedenlerimizi adıyoruz kutsanmış sevdalara. Tanrılarımızın ölüsünü sunuyoruz gözlerimizin sunaklarında. İnfilak ediyor anlığımızda ve dilimizde inaklar. Çırılçıplak nehir gibi giriyoruz mabedine aşkın. Dudaklarımızda yasak meyvanın tadı bir daha sarhoş ediyor bizi bahar kokulu saçlarına dokunuşumuz yaşamın. Yalnızlığı özlüyoruz, yalnızlığı ve sınırsızlığı. Son kez ihanet ediyor belleklerimiz kalplerimize sevgilim. Unutuyoruz binlerce yıl ahdine vefa gösterdiğimiz o eskimiş sözleşmeleri. Bir sevda ihtilali bu, yürek ve dil savaşı.